Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda detaylı olarak LUNC analizi yapacağız. LUNC nereye kadar düşebilir? Fiyat beklentimiz ne? Bunlardan detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. Burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi kişisel görüş ve fikirlerimizdir. Lütfen kendi araştırmanızda yatırım yapmadan önce yapmanız gerektiğini tekrardan hatırlatmak isterim. Sabah video çektiğimde arkadaşlar detaylı olarak piyasadan beklentilerimi açıkladım. Ve burada e, LUNC'tan bahsedecek vakit kalmadı çünkü video çok uzadı. on yedi dakika oldu. E, on yedi dakika olduğundan kaynaklı videoyu çekemedik arkadaşlar. Ve hemen burada ne yaptığımızı size göstereyim. Kanalımızda arkadaşımız yazdı bize, hocam X R P'yi çekmediniz diye, X R P ile ilgili e, videonuz, yani videoda niye bahsetmediniz diye. Hemen arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi iki buçuk üç dakikalık bir video çektik ve Kriptoz kanalımıza attık arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar da e, bu LUNC videosunu sabahtan izleyebildi yani. Çünkü YouTube'a atamadık üç dakikalık video ekstra. İnsanların da vaktini almak istemediğimiz için. İsteyen arkadaşlarımız Kriptoz kanalımıza da linkini aşağıda paylaşırım. İsteyen de Telegram kanalımıza gelebilir arkadaşlar. Bu tarz durumlarda e, telafi olsun diye buraya çekip videoyu paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Şunu da hatırlatmak isterim. X R P videosunu çektik arkadaşlar Altcoin kanalımızda. Bu grubu burası bizim Kriptoz Altcoin kanalımız arkadaşlar. Kriptoz'dan ayrı bir kanal kurduğumuz kanal. E, detaylı olarak incelemesini yaptık. Yarın saat on iki buçukta yayında olacak. Bilginiz olsun. Biz e, bir, daha on gün oldu arkadaşlar kanalı kuralı. Hatta sekiz gün olmuş. sekiz günde beş tane video attık. Yani yoğun bir şekilde video atmaya çalışıyoruz. Bakın Shiba var, Aptos var, Jack var, X R P yarın yükleniyor. Bu kadar detaylı olarak anlat, e, atıyoruz. Lütfen e, kanalımıza gelip abone olun ve altında e, paylaştığımız projenin altında hangi sonrasındaki çekmemizi istediğiniz proje varsa lütfen oranın altına yazın arkadaşlar. X R P projesi paylaşıldıktan sonra yazın. Ben bir sonraki video konusunu sizin sormuş olduğunuz projelerden seçiyorum. En çok gelen yorum hangisine gelirse onu seçiyorum. Bana bu kanaldan, Kriptoz kanalından yazmayın arkadaşlar. Linki aşağıda paylaşacağım. Mesajlara sabitleyeceğim. Mesajlardaki en üst kısımda Altcoin kanalımızın linki olacak. Kanala abone olup video, videonun altına da şu projeyi çeker misin yazarsanız arkadaşlar biz en çok gelen projeyi çekeceğiz. Bilginiz olsun. Hemen LUNC'a geçelim. Bu videomuzda dik olsun arkadaşlar. Dikey olarak çekeceğim. Bilginiz olsun. E şöyle baktığımızda arkadaşlar LUNC günlükte Bollinger üst bandını maalesef kıramadı. Gördüğümüz gibi on dokuz altı yüz seviyelerine çıkmasına rağmen üstüne atamadı kendisini. Önemli olan bölge e, şuranın altına kırılım yapmaması arkadaşlar. Burası kaçlarda? on beş dokuz yüz seviyesi. on beş dokuz yüzün altına kırarsa maalesef bizim için olumsuz senaryolar başlar. Piyasa iyi giderken olumsuzu anlatıp sizi e, ekstra yormak istemiyorum ama şunu düşünün, on beş altı yüzün şu bölgenin kesinlikle kaybedilmemesi gerekiyor. Pardon, on beş dokuz yüzün kesinlikle kaybedilmemesi gerekiyor. Ondan harici hangi noktaları takip edebiliriz yükselişte düşüşte? Şimdi Basit hareketli ortalamamızı açtığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalamamız bizim on sekiz yedi yüzden geçiyor. on sekiz yükselişlerde on sekiz yedi yüzü takip edebiliriz. on sekiz yedi yüzün üstüne bir kapanış görürseniz yirmi bölgesine, yirmi ile yirmi iki bölgesine kadar gidiş görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun için dediğimiz gibi on sekiz bölgesinin üstüne, yani iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne bir kapanış görmemiz şart. Onun harici baktığımız zaman basit hareketli ortalamamızda üstümüzde hemen bir direncin oturduğunu görüyoruz. yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamalar birleşmiş. Bunun da seviyesi on yedi yedi yüz elli bölgesi. Burayı daha önce denemiş arkadaşlar, maalesef kıramamış. Geri çekilmiş. Yine bu on dokuz altı yüz yükselişinde yine üstüne atıyor. Bakın bu kadar büyük bir mum atmasına rağmen kararsızlık mumudur arkadaşlar. Şu anda ortada gördüğünüz gibi e, alıcı ve satıcıların baskın olduğu piyasada bu mumu görürüz. Ve bu mum sonucu da kararsızdır. Hani yükseleyim mi yükselmeyeyim mi arasındadır. E, eşit miktarda alıcı ve satıcı baskısı yiyen mumlardır arkadaşlar. O yüzden şu anda bu, bu muma bakarak çok bir şey söyleyemiyoruz ama satıcıların daha baskın olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada tekrardan şu bölgenin üstüne atmamız önemli. O bölgeyi de hemen vereyim. on yedi sekiz yüz elli bölgesi. Bu bölgenin üstüne tutunursak günlükte üstel hareketli ortalamamızı e, kırmış oluyoruz. iki yüz günlük ve yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne tutunmuş oluyoruz. Bu da bizim için olumlu bir senaryodur. Tabii birçok arkadaş soruyor hocam işte LUNC e, buradan yüz x'ler yapabilir mi? Bu yükselişte on x yapabilir mi? Nereye kadar yükselir? Bunlarla ilgili görüşleriniz ne diye soruyorlar. Onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. LUNC arkadaşlar bakın toplu yakım gelmediği sürece çok büyük pumplar beklemiyorum. E, toplu bir yakım gelirse iyi pumplar yapabilir. Peki eskisi gibi beş x'ler altı x'ler gelebilir mi? E, arkadaşlar bunlar tabii ki olabilir. Bu tamamen şu an Dove'un, topluluk ve vakfın elinde olan bir durum ve C Z'nin elinde olan bir durum. C Z yarın öbür gün LUNC'a bir pump yaptırmak istesin arkadaşlar. Çok güzel pump yapabilir ki bunu gördük. Daha iki ay önce bütün projeler ölmüşken, Bitcoin dibin dibindeyken LUNC altı x yaptı arkadaşlar. altı x. Ee, yani bu kadar büyük pumplar yapmış bir projeden bahsediyoruz. Ne kadar olursa olsun bir arkasında topluluğu var ve güçlü bir topluluğu var. Topluluk da çalışıyor. Daha bugün biliyorsunuz e, Binance'dan herkese de mesaj gittiğini düşünüyorum. Ağ yükseltmesi yaptılar. Bu ağ yükseltmesi ne işe yarıyor? Şöyle düşünün arkadaşlar. Arka planda ekip çalışıyor. Durmadan e, ağı yükseltmeye çalışıyorlar. İşte örnek veriyorum size. Sizin telefonunuza e, bir sürüm geliyor. Bu sürüm hackleniyor arkadaşlar. Durmadan virüs giriyor diye düşünün bu sürüme. E, siz bunu şikayet ediyorsunuz kullandığınız markaya. Kullandığınız marka çok fazla kişiden şikayet alınca aa diyor ki benim telefonuma virüs giriyor diyor. Ben bunu güncelleyeyim diyor. Daha korunaklı bir hale getireyim diyor. Burada ağ yükseltmesi yapıyorlar. Onu düzeltiyorlar ve tekrardan yayınlıyorlar. Ne oluyor? Artık o virüs girmiyor. Farklı bir sorun olduğu zaman farklı bir e, ağ yükseltmesi yaparak o sorunu gideriyorlar. Böyle böyle mod, e, durmadan en iyi hale getirmeye çalışıyorlar. Şu anda topluluk da bunun için çalışıyor. Sıkıntı olan mesela Metaverse'lere, N F T'leri altlarında birleştirdikleri zaman açığa çıkan birkaç sıkıntı vardı. Onu gidermeye çalışıyorlar. E, çünkü altında p-, çalışan projeleri denetlemesi gerekiyor arkadaşlar. Onlarla birlikte koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor. Bunlar da ağ yükseltmeleriyle oluyor. Sonuç olarak hard fork yapılması vesaire, bunların yapılması zor olaydır. E, devamlı bu güncelleme olarak düşünün. E, basit bir şekilde e, ağ, ağ üzerinde çalışmalarla belli bir, e, modelleme yaparak arkadaşlar üstünde ilerlediğini düşünebilirsiniz. O şekilde anlatabilirim. Eğer bunlar sorunsuz bir şekilde belli bir kıvama geldikten sonra, topluluk da, e, toplu yakımı onayladıktan sonra belli bir arzı yaktıkları zaman arkadaşlar, örnek veriyorum beş trilyon yaktığını düşünün, arzı bir buçuk trilyona düşürdüler. Bu zaten dünya üzerinde büyük bir yankı uyandıracağını düşünüyorum ben kişisel olarak. Böyle bir yankı uyandırdığı takdirde de ne olacak? İnsanlar almaya çalışacak ama insanların almaya başladığı dönem ne zaman olacak? Belki on x yapacak, belki yüz x yapacak. Ondan sonra almaya başlayacak. Ondan dolayı şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın, hiçbir projeye yüzde yüz güvenmeyin. Bu Bitcoin de dahil. Niye biliyor musunuz? Şu anda Bitcoin'in pump yapmasının, e, yarın öbür gün, e, önüne geçebilecek tek bir olay var. Ne olayı var? Satoshi Nakamoto biliyorsunuz arkadaşlar sekiz yıldan beri cüzdanını hareket ettirmiyor. bir milyon tane adamın elinde, e, Bitcoin var ve sekiz yıldan beri hareket ettirmiyor ve öldüğü düşünülüyor. Ondan dolayı da merkeziyetsiz deniliyor Bitcoin'e. Çünkü arkasında birisi yok. Bitcoin'i değiştirebilen birisi yok. Bundan kaynaklı Bitcoin merkeziyetsiz olduğu düşünüldüğünden dolayı Bitcoin'e yatırım yapıyor insanlar korkusuz bir şekilde. Ama yarın öbür gün Satoshi çıkarsa, o cüzdan hareket ettirirse ne olur? Bir anda Bitcoin çakılabilir. Burada da öyle arkadaşlar. Burası riskli varlıklar. Hiçbir varlığa yüzde yüz güvenemezsiniz. Aranızda bir bağ kurmamanız gerekiyor. Belli bir beklentinize ulaştıktan sonra da, e, yatırımınızı değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. LUNC'a baktığım zaman ben her zaman söylüyorum. Biz yaklaşık yedi sekiz aydan beri LUNC videosu çekiyoruz. LUNC ile ilgili birçok hataları gördük, birçok şeyleri gördük ve bunları her seferinde, e, paylaştık arkadaşlar ve bunun, bunu paylaştığımız için ücret de almadık. Biz beş x yaptığı zaman projeye hep nokta atışı yaptık. Sert düşüş geliyor dedik. Bakın sıfır virgül üç sıfır elli beşlerde video çektik arkadaşlar. Çok sert düşüş geliyor. on altı ile on sekiz bölgesi arası düşüş bekliyorum dedim. on yedi geldi. Birçok kişi dedi ki sen LUNC'un ortağı mısın? İçe, içeriden bilgimi alıyorsun diye bize ithamlarda bulundular. Biz sadece size yardım etmek için bu uyarılarda bulunduk. Şu anda şunu söylüyorum. E, bu tarz projeler risklidir arkadaşlar. Sizi zengin de edebilir, sizin bütün paranızı çöp de edebilir. Bunu bilerek yatırım yapmanız gerekiyor. Hiçbir projeye yüzde yüz güvenemezsiniz ki ekibi çökmüş, arkasında topluluk var, Do Kwon durmuyor, vakıf durmuyor. Böyle bir hale gelmiş projeyi, e, maalesef çok fazla bütün yatırımınızı koymamanız lazım. Belli bir bütçenizi ayırıp bu şekilde gir-, girmeniz sizin için faydası olacağını düşünüyorum. Onun harici, e, buradan emin olun iki x yapsın bütün herkes yine yukarıdan maliyetlenecek. Çünkü bizim insanımız bunu seviyor. Fiyatı düşükken ürün almayı sevmeyiz arkadaşlar. Mesela Bitcoin çok uzun süre on altılarda oyalandı arkadaşlar. on altı on altı beş yüz bandında çok uzun zaman oyalandı.
Baktığınız zaman insanlar alım yaptınız mı diyorum. Hayır diyor, yapmadık. Şu an insanlar alıyor arkadaşlar. Bitcoin yirmi yirmi bir bin dolara gelmiş. Altcoin'ler yüzde otuz yüzde kırk değerlenmiş. İnsanlar almaya başladı. E böyle sıkıntılar var. Çünkü biz yüksekten almayı seviyoruz. Aa yükseliyor bak, yükselebiliyormuşu gördüğümüz zaman alıyoruz. E, düşmeye başladığı zaman da düşükten satıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bir bakıyorsunuz cepte para kalmamış, erimiş para. Böyle bir yatırım stratejisi yapılmaz. Örnek veriyorum sizin on bin dolar paranız var. Dersin ki ben e, çöpe atabileceğim para bunun iki bin dolarıdır. sekiz bin dolarını hiç piyasaya sürmezsin, tamam mı arkadaşlar? iki bin doları da çöpe attığın gibi düşündüğünü farz et. iki bin dolarını dersin ki ben dört projeye, beş projeye, on projeye böleceğim. Bu projeleri tek kademeden almayacağım. ikide iki sefer, üç seferde alacağım. Şu bölgelerden alacağım dersin. Ona göre ayırırsın. Tek projeye de yatırım yapmazsın. Ama mesela ben LUNC yatırımcısındaki gördüğüm en büyük sıkıntı şu. Tek projeye yatırım yapıyorlar. Veya LUNC yatırımcısı şöyle bir sıralama yapmış arkadaşlar. Adam LUNC'a yatırım yapmış. Bakın Shiba'ya yatırım yapmış. Doge'ye yatırım yapmış. Adamın projeye bakın. Üçü de riskli proje. Bu kadar bir sepette bu kadar risk olmaz arkadaşlar. E, o yüzden e, sepet yapma mantığını da öğrenmelisiniz. Sepetinizde bir tane Web üç sıfır, bir tane veya iki tane, bir tane veya iki tane Metaverse, bir tane veya iki tane DeFi projesi, bir tane veya iki tane e, N F T projesi tarzında sepetinizi çeşitlendirmeniz gerektiğini ben düşünüyorum. Bu benim kişisel düşüncem. Bu şekilde yaparsanız daha sizin için faydalı olacağını düşünüyorum ve çok riskli varlıklara e, bütçeye ayırırken de ona göre risk almalısınız. Diğer sepete göre daha az risk almalısınız arkadaşlar. Bir sepet yapıyorsunuz. üç dört tane proje eklemişsiniz. dördü de riskli. Böyle bir sepet yapılmaz. E, herkes yükselir, siz batarsınız veya tam tersi çok milyoner olursunuz. Ama bu tarz bir e, yapı gerçekten sizi ileride sıkıntıya sokabilir. Lütfen bunlara dikkat edin. Long ve short'tan uzak durun diyorum. Trade yapmak da tehlikelidir. Evet, bu dönemlerde trade kazandırıyor. İşte baktığınız zaman birçok proje kar bırakıyor. Ama şunu düşünün. Biz de mesela şu anda V I P kanalımızda ikinci alım noktalarımızdan birçok projeden kâra geçtik ama sattığınızda tekrar yerine koyamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü niye? Bitcoin buradan otuz binlere giderse ne yapacağız? yirmi beş binlere giderse ne yapacağız? Çünkü şu anda bu yükseliş tamamen Binance borsasından geliyor arkadaşlar. Binance'ın e, marjin işlemlerinden geliyor. Yani bu e, bu yükselişin temel sebebi bu. Bundan kaynaklı da eğer Binance şu anda bu parayı keserse, e, botlarını alımı durdurursa bu yükselişte duracaktır ve çok sert bir şekilde aşağı yönlü yönümüzü çevireceğimizi ben düşünüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Bunları size uyarmak istiyorum. Çünkü niye? Zarar etmeyin diye arkadaşlar. Yatırımlarınızı kademeli olarak doğru bir şekilde yap- yapmalısınız. E, bu piyasada acımasız bir piyasa. E, bir anda yüz bin dolarınız on bin dolara düşebilir. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videomuzda bu kadardı. İyi akşamlar diliyorum herkese.